Hadi bakalım. Sağ tarafını alalım. Pompalımızı bulalım. Gerçi sanırım başka bir şey bulduk. Ne o? Oynayacaklar buraya. Bir dakika başlayalım. Bum bum bum. Bum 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 bum. What? Sniper Show Gaming yapalım.
Bir daha piklemez ama sanırım ya. Korkuttum. Verdik odunu kardeşimize. Ben? Ne loot oğlum, ne bomboş bir şeysin ya. Oğlum havada zıpladım nasıl oluyorsa. Aha ve 3. Nice. Bir daha sakin çevireceğiz buraya. Aceleye gelecek gibi durmuyor. Adamlar acele etmiyor çünkü. Yakınlaşsam ne olur acaba? El bombam yok.
Diğeri de akladı. Oğlum şu timing'e bak. Ay, soldakine HS attım. O soldakini başka birini akladı. Sağdakini de ben öldürünce adam direkt wipe oldu takım. Huu, baby. Hadi bakayım. Özlemişiz ya bootcamp olaylarını. Aha.
Крыса ебучая, блядь.
Ey ben. Ey Blade. Aynen kanka. Sen öyle otura otura yürü. Sonra ben burada böyle bekleyince Blade ben olayım değil mi? Aynen. Aynen. Blade seni gidi Blade seni. Çık hani çık. Çık. Çık gözüm görmesin. Kanka roketi var çocuğun ya. Ya soku PUBG kanka. Car peek diyor sanırım. Aynen sniper var. Diğerinin yok ama. Roket atacak ya. Nasıl savuşturacağız o roketi?
Kafalarını karıştırmam lazım. Eyvallah Atacığım, çok teşekkürler. Bin, bin daha. Eyvallah Joris, çok sağ ol. Kanka bunu burada vurmam lazım ya. Aynen, roketli naklansın bir. Hatta mümkünse ölsün abi. Abi rokette sıkıntı var. Yapacak bir şey yok. O adamın ölmesi lazım yani. 4 tane 5 tane bomba harcadım. Değer. Kaç harcamışım? 4 tane bomba harcamışım. Yok abi, ölmesi lazım. Roketle ölmezse eğer o roket hiç tepki veremeden öldürüyor seni. Kaçamazsın. Bombacı mülayim çıktı lan. Çocukta kaç tane şey var. Aynı şekilde roket bende de dursun. Şu lazım. Valla sanırım Phase 4'te gazın içinde geçireceğim. Ekstradan bir takım daha gelmiş olabilir. Gerçi bunlar evdekilerdi ama. Aha bak. Birbirine sıkışıyorlar. Açık alan ya. Pek roket iş yapmaz orada ama yine de bakalım bir.
Şuraya doğru koşmak zorundalar arkadaş. Şuraya ikiye doğru, bir numaraya doğru koşacaklar. O zaman biz o bir numarayı şimdiden alalım. Zaten şurada nakımız var zaten bir tane. Koşsun abi, oynasın. Bakalım ona. Elinde de vektör var. Ben pozisyon alacağım. Tıpış tıpış gelmek zorundalar. Sema. Sema Reis buradan gelecek. Orada ne var ya? Benim bombalarımı gitmemesine sebep olan bir şey var orada. Acaba aşağı mı düştüler? Peki abi görmüyorum çocuğu ama olsun. Bir roket atacağım ama yine hala görmüyorum. Reze geçmedi herhalde. 108 metre. Onun avradını. Ben bir loot. Hocam bana bir müsaade. Of. Sema'nın selasını okursunuz artık. <laughs> Oğlum o roket fenaydı bu arada ya. Tamam. Şimdi şuradan bir yerden pozisyon alalım. Bir de susturucu var gibi bir şey varsa eğer. Yok. Armani Yorçu 13. ayı. Sinekop. Bir gift. Metin de 2. ayı. Eyvallah. Bir de üstüne Ata. Ata Bey neler yapıyorsunuz Ata Bey? Fosil Bey, Ata Bey. Kanal kırıcı hocam.
Bitin butonunu kırdı. Var ya şu an susturucu o kadar iyi iş yapardı ki. Kaan İsmail'den de 90 bit. Rokete hediye. Eyvallah. Şimdi buradan sonrası birazcık sıkıntı. Birazcık gaz yiyelim. Sağda pozisyon alalım. Kayalıklar tarafında. Çünkü oyunu buradan devam edebiliyoruz. Acele etmeyelim. Burada yılan falan olabilir. Bir onlara da bir bakalım. Alan 5 kapansın. Biz azıcık da ses dinledik mi tamamız. Şu alt evler falan dolu mu? Emin olmak lazım. Bir numara nasıl? Oğlum öl! Biliyordum ya, biliyordum. Umarım bir takım daha çıkmaz. Evlerin içinde pusmuş bunlar. Var ya VS3'ünü gördüm ya. İçim bir gitmedi değil öldük diye. Çünkü çok fena mermi tanklıyor VS3. Hadi gidelim. Alandan hızlıyız. Şuraya kadar koşabiliriz. Hiç etliye sütlüye bulaşmayalım. Yapıştır. Aa, orası dolu. Orası doluysa bizi alana sokmazlar. Evlere direkt. Ses çıkarmamamız lazım. Gördüm adamı da. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Orası safe değil mi? Yok değil. Ama onlarda sıkan var. İyi bari o daha gitmediğim iyi oldu. Orada doluymuş.
Ne oldu lan? Nereye sıkıyor? Adam nerede oğlum? Nasıl ya? Oğlum bu çocuk burada çatıda nasıl oyun oynayabiliyor? Ay aklım almıyor. Abi ya yani alanın ortasında adam çatıda oyun oynuyor. Peki, peki abi. Yani çok da güzel pozisyon almıştım var ya. Hiç aklıma gelmedi çatıda olabileceği. 16 kill boşuna gitti. GG ama çok güzel maçtı ya. Bu maçın YouTube'u var bence. Burada kaybettik ama olsun. Dur bakayım şeye bakalım. Rokete bakalım. Roket çok iyiydi ya çünkü. Oğlum oynayamaması lazım o çatıda ya. Ya beni adam bana adım attırmıyorlar. Ah be. Rokete bakalım dur. Ay şurada. Orada nereye gidiyordu bombalar? Oha, tipe bak. Burası ne oğlum böyle? Bomba atamamam gayet doğal. Tipe bak. Ha bir de bir canı varmış. O <laughs> Oğlum kafasına gelmiş ya bomba. Roket. Oy yani var ya burada güzel atılmış, düşünülmüş bir roket. Bak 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 geliyor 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 geliyor. Gönder oğlum roketi. Gönder oğlum roketi.
GG abi. <laughs> Nice game abi. Elinize sağlık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg.com linki üzerinden desteklemeyi unutmayın. Şurada Prime'lar da, yeni Prime'lar da geldi bu arada. Bak buradan Prime droplar için ve skinler için destek bölümü var. Eğer YouTube'dan izlediyseniz de altta var. Oradan tıklayıp Facebook, Google, Discord, Twitter herhangi bir şekilde giriş yapıp burada bizi desteklerseniz eğer PUBG içerik oluşturunu destekle diyor 10KDays. Bizi destekliyorsunuz. Bağlı hesaplara gelip Steam hesabınızı, Amazon ve Twitch hesabınızı hepsini bağlayıp buradan Google'a Prime PUBG yazdıktan sonra ücretsiz itemlarınızı toparlıyorsunuz abi. Bak bu set, şöyle bir set veriyor. G-Coin kutusu veriyor. Kaçak polimer veriyor. Bir de şey kupon kodu veriyor. GG.